Herkesçiklere merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Ben Mart sıfır sekiz. Bugün sizlerle ormancı öğretici yapacağız arkadaşlar. Şimdiden oyunumuza giriyoruz. Size yararlı içerik sunacağım arkadaşlar. Hadi abi hızlı e, bağlan. Arkadaşlar yeni şampiyonla deneyeceğim ilk. E, biliyorsunuz bir tarafta Gölge, Zed'in çırağı, bir tarafta Darkinler, Aatrox'un çırağı olarak. Böyle bir karakter. Kötülükle iyilik arası gibi kalmış. Güzel bir şampiyon. Ormancı, suikastçı tercih edilebilir. Ama biliyorsunuz arkadaşlar e, Darkinler vadiye indi. Çok güçlüler e, Sihirdara. Yani gerçekten Darkinler çok güçlenmiş arkadaşlar. Atro, e, şey e, Kayn falan. Darkin formu daha güçlü gölgeden, haberiniz olsun arkadaşlar. Şöyle aldım itemleri. Bekleyin arkadaşlar, göstereceğim. Canavarları dirilt, seviye atla. Bir tane daha vereyim madem. Evet arkadaşlar. Orman nasıl dönülür öğretiyorum. Önce arkadaşlar W basacaksınız. Sonra Q atacaksınız. Şöyle size yararlı bir içerik olacağını düşünüyorum. Şöyle hızlı orman döneceksiniz arkadaşlar. Rakibi kollayıp şöyle ormanınızı döneceksiniz arkadaşlar. Direkt Kayn'la baskın atmak çok kolay ve daha işlevli. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek bile yok. Şöyle ilk Q geliştireceksiniz. Q açacaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çünkü böyle çaprazdan vurursanız arkadaşlar köşedeki vuruş hasarı çok artıyor Kayn'ın. Bu arada arkadaşlar Kayn'a tabii ki de e, yeni şampiyon bozuk bu arada arkadaşlar. Dediğim gibi. Kayn'ı arkadaşlar kesinlikle e, alev ejderhamız çok önemlidir. Şöyle şu şekilde alev almamız lazım.
Neden olacağını açıklayacağım arkadaşlar. Video için yapıyorum. Bu arada arkadaşlar ee, kırmızı çarp değişti. Artık bundan sonra herkes mavi çarp alacak. Arkadaşlar Darkin'e bürüneceğimiz için, tank olacağımız için e, dağ ejderi kesinlikle Kayn'a çok önemli, almanız lazım. Şart. Kayn için önemli bir ejderdir arkadaşlar. Orman dönmeye öğrettim. Çünkü hem tank olacağız hem de e, dağ ejderini şöyle duvar rakipleri engel ve Kayn için daha avantaj sağlayacaktır. O yüzden arkadaşlar Kayn'ı e, böyle dağ ejderi çok önemli ormancı eğitimini yaptık arkadaşlar. Şimdi şampiyonumuzu değiştireceğiz demeyeceğim. Oyundan çıkacağız arkadaşlar. Evet. Hızlı video olsun istiyorum. Kayn'ı öğrettik. Size değişik planlı şampiyonlarım var arkadaşlar. Hızlı sürse iyi olur. Size ormancı öğretiyorum sonuçta. Evet arkadaşlar, ee, bir daha yapacağız antrenman. Hızlı seçim olsun. Rengar. Bu arada arkadaşlar Rengar çok güçlendi. Haberiniz olsun. İlaç gibi bayağı güçlü. Ben oynuyorum, çok güçlü. Tek atıyorum aramlarda falan. Gerçekten demiştim ki Riot Rengar oyundan silmiştir ama bu dizilimi gördükten sonra kardeşimize de teşekkür ediyorum. Bundan sonra böyle oynarım bu şampiyonu. Çok güçlendi. O yüzden helal olsun. Kritikçi şu görsele bak ya. Kurban olun. Şimdi size Rengar'ı da öğreteceğim arkadaşlar. Karşı ormanı öğretmek istemedim. E, o yüzden Rengar'ı öğreteceğim. Rengar'la ne yapılacağı, ne yapabileceğinizi, nasıl şov yapabileceğinizi de öğreteyim bari. Arkadaşlar karakter çok güçlü. Gerçekten. Çok güçlendi yani. Ben size o kadar söyleyeyim. Yani şimdi nasıl oynayacağız ben size net öğreteceğim. Gülmekten karnınız ağrıdabilir. Belki bir şey renk, e, faydalı bir içerik katmış da olabilirim. Zaten yararlı doğru bir içerik olduğunu düşünüp ben sizlere böyle bir içerik yapıyorum. Şimdi anlayacaksınız ne demek istediğimizi. Evet arkadaşlar, oyun başlasın. Hemen hızlı yapmak istiyorum. Hadi abicim. Bu video yetişirse güzel olur arkadaşlar. Ee, canavarları dirilt. Nerede? Canavar. Heh.
Ne geldi? Daha gelecek büyük ihtimalle. Ben bir daha dirilteceğim olabilirse. Aa, şansım okyanus geldi arkadaşlar. Çok şanslıyız yemin ederim. Bekle Rengar'cığım. Ee, ne diyorduk? Heh, e, dost kupası. Dur onu geçtim. Seviye atlatıyoruz arkadaşlar. beş seviyeye kadar. Ondan sonra altın alıyoruz. Size Rengar'ı öğreteceğim. Evet arkadaşlar, Rengar nasıl oynanır? Evet, şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar Rengar'da böyle orman döneceğiz. Böyle sınırsız atlayacağız. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü ne güzel orman dönüyor ve çok güçlendi yemin ederim. Şöyle hızlı. Şöyle görüyorsunuz, rahat yani. Şampiyonumuz gayet rahat. Eğer arkadaşlar Rengar'da gerçekten e, hız istiyorsanız böyle yapın arkadaşlar. Öğretiyorum. Hop bakın böyle. Hop böyle görüş de açabiliyorsunuz. Ve sizlere bayağı yararlı içerik sunduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gel bakalım sen bebeğim. Şöyle arkadaşlar. Rahat mı? Rahat. Ejderimize girişeceğiz. Arkadaşlar Rengar'a gerçekten şöyle ejderimizi alacağız Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, Rengar'da ejderimizi aldık. Okyanus ejderi. Okyanus ejderi Rengar'a çok önemli arkadaşlar. Neden mi önemli? Evet, şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar Rengar çok önemli bir şampiyon. Şimdi rakip kuklalar. Bir saniye arkadaşlar. Dost değil, rakip hedef kuklası. Evet arkadaşlar, Rengar böyle oynanıyor arkadaşlar. Bakın ormancıyı size öğretiyorum. Böyle e, rahat mı rahat şöyle tak atlıyorsun. Sıfır bekleme süresi de yapalım hocam. Evet. Tamam, şimdi seni çekelim. Kötü bir görüntü olmasın. Okyanus ejderi arkadaşlar Rengar çok önemli. Hem e, sıvışma yapıyor, her şey yapıyor arkadaşlar. Bakın böyle rahat mı rahat. Küçük de yapayım da. Şöyle arkadaşlar buradan da böyle atlayabiliyorsunuz. Yani okyanus ejderi gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bakın buradan atlayabilirsiniz. Her yerden atlayabilirsiniz. Yeter ki alanınızı iyi kollayın arkadaşlar. Böyle buradan gidebilirsiniz. Bakın. Size Rengar'ı gerçekten öğretici oluyorum. Şöyle Garen'e de.
Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan ejderimizi aldınız ya. Doğru arkadaşlar, Rengar'la size mantığı öğretiyorum. Bakın Rengar'ın ultisini çok iyi atın arkadaşlar. Açtınız değil mi? Ejder aldığınız rakip takım altta. Q'nuzu açıyorsunuz. Hop atlayıp hızlı hızlı alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördünüz. Rengar ne kadar güçlü, gördünüz mü? Bakın böyle hızlı hızlı alıyorsunuz. Sıfır bekleme süresi yaptığım için arkadaşlar böyle rahatça aslında atlardım da olmadı. Şöyle bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Rakibe de atlayabilirsiniz falan filan. Şöyle rakibe ultisiyle daha hızlı böyle işte falan filan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Rengar'ı da öğrettik. Yani böyle yapacaksınız arkadaşlar. Ulti ile her yere atlayabiliyorsunuz. Hatta rakip kuleye bile atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da göstereyim. Yani her şeyde kafamız çalışıyor elhamdülillah. Bakın kuleye bile atlayabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Hop kule. Hop kule. Hop bir daha. Hop kule. Hop kule. Bak rakip yaklaşamıyor bile. O zaten hep öyle de e, hepimiz biliyoruz. Ben şimdi kurgu yapmayayım. Hop kule. Hop kule. Gördünüz mü? Evet. İlk videoda galiba kurgu gibi olabilir ama neyse siz onu görmeyin. <laughs> İzlenme olsun diye. Neyse arkadaşlar, Rengar'ımızı da öğrettik. Şimdi şampiyonumuzu değiştiriyoruz. Ay affedersiniz, oyundan çıkıyoruz. Size en kritik noktayı öğretmem lazım. Ormancı videosu olacak arkadaşlar bu. Öyle çekeceğiz. Oh. Bundan da çıktık. Çık abi çık. Evet. Bir daha antrenman yapacağız. Bu sefer Shyvana'yı seçeceğiz. Hiç gerek bile yok.
Karşımda hiç şansları yok.
Evet arkadaşlar, şimdi size Shyvana'yı öğreteceğim. Yani gerçekten güzel bir ormancı oynayın. Ormancıları çok suçluyorlar. Anlıyorum. Ormancılık bence çok güzel bir yetenek. Koridor. Yani ben kesinlikle bu oyunda eğer profesyonel oyuncu varsa arkadaşlar, kesinlikle saygı duyulan bir oyuncu varsa A D C oynayana saygı duyacaksın bir. İki, e, destek oyunculara saygı duyacaksın. Üç, arkadaşlar bir de ormancılara. Yani orta koridorlarda olabilir gibi gibi ama üst koridorlara pek saygı duymayacaksınız arkadaşlar. Yani orta koridora da herhalde. Ama ormancılar kesinlikle başta saygı duyulması gereken bir e, koridor arkadaşlar. A D C de öyle. E, A D C demeyeyim mi? Destek. Öyle yani. Güzel bir oyun. Herkes hasarcı falan filan diye bir kural yok.
Ormancılar kolay aslında ama bilmiyorum. Ee, tabii sıkıntılar olabiliyor. Ee, kendi adamları falan zehirli oyuncular olabiliyor arkadaşlar. Umarım e, size bilgi katarım. Yararlı içerik çekiyoruz. Ne mutlu bize olur yani. Beni biliyorsunuz. Canım abonelerim. Saygıdeğer. Evet. Şimdi eşyamızı alacağız arkadaşlar. Ee, seviyemizi atlatıyoruz. Seviye atla. Tamam, yeterli. Fazla abartmayalım. Şöyle seviyeyi verdik. Bir tane daha verin de bari E'si maksimum olsun. Ne dedik? Tamam, neyse. Aldık. Şu çizmeden alacağım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim nasıl orman dönüleceğini. Şimdi nerede o? Canavarları dirilteceğim de arkadaşlar. Affedersiniz. Umarım alev gelir şansıma. Lütfen. Alev, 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 alev şanslı olayım. Evet, alev geldi çok şükür. Evet arkadaşlar. Şimdi orman nasıl dönülür onu gösteriyorum. Şöyle E'nizi atın. W'nuzu vurduktan sonra yenilersiniz. Haberiniz olsun. Şöyle hızlı mı hızlı. Benim item var diye böyle yaptım. Son zamanlarda böyle yapacağız. İlk de tabii ki öyle yapmayın. Bilgi katmış olalım. Arkadaşlar deha ürünü çıkıyorsanız bunları kesinlikle kesin güçlendirme alacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde ormanı döneceğiz. Garen'e zaten bir vursanız adam direkt yenilmezle e, mahvolmuş kralın kılıcı aktif oluyor Shyvana'yla. Biliyorsunuz Shyvana çok güçlü ormancı arkadaşlar. Şöyle hızlı mı hızlı ormanımızı döneceğiz arkadaşlar. Şöyle hiç ikinci olarak W vereceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra alameti geçtim, bir yengeç alalım. Alameti birçoğumuz biliyoruz. O öldü galiba ona. Öldü galiba. Ölmemiş de olabilir arkadaşlar. Ölmedi galiba. Evet. Neyse arkadaşlar, size ormancılığımı gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar rakip takım çok güçlü, tamam mı? Shyvana'ya alev ejderi çok şart. Bakın arkadaşlar rakip ormancı... Ay yanlışlıkla attım ya. Yemin ederim yanlışlıkla attım. Neyse. Bu arada arkadaşlar golemler güncellendi. Haberiniz olsun. Güzel oldu. Bakın böyle rahat kesebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Shyvana'nın pasifi kırk sekiz görüyorsunuz. Karasat gibi. Yani eski LoL gibi düşünün. Şöyle nefes. E'sini zaten geliştireceksiniz. Arkadaşlar Shyvana'da size öğreticilik yapayım. Şimdi bu e, pasif kırk sekiz ejder soyu yükü diyor, tamam mı? Bu aynı Karasat gibi bir ürün arkadaşlar. Sakın ha ve sakın ha eğer yük kasacağım diyorsanız takım savaşı yapın arkadaşlar. Sakın orman dönmeyin fazla. Fazla orman dönmeyin. Rakip ormanı çalın. Efendime söyleyeyim, yapın da yapın. Rakipleri kesin bakın. kırk sekiz ejder yüküm var. Rakibi kesim daha çok. Aynı Karasat. Bel'Veth yani yeni nesil Bel'Veth gibi düşünün. Bakın altmış yük oldu. Baronlarda işte efendime söyleyeyim.
Alametlerde, ejderlerde veriyor. Bu çok şart. Bakın ben onu hızlı rahat kasmak için direkt kuş alıyorum arkadaşlar. Kuş. Uğraşmıyorum. O büyük kuşu hedef alıyorum, kesiyorum. Diğerleri de ölürse ölüyor. O yüzden arkadaşlar Shyvana'da bunu lütfen yapalım. Mesela golemlerden büyüğünü kesin. Öbürleri ölmüyorsa zorlamayın arkadaşlar. Onu demeye çalışıyorum. Buradan atlıyorsunuz gösterdiğim gibi. Buradan da işte efendime söyleyeyim görüş kazanıyorsunuz. Size rahat bir orman dönüşü göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz. Yanlışlıkla ulti attım yemin ederim. Biraz video uzatmayayım. Lütfen hakkınızı helal edin. Hakkınıza da hakkınız ödenmez. Şimdi arkadaşlar geliyor ulti, e, ultim. Ultim geliyor, bekliyoruz. Çok bekletme bizi hadi be. Allah Allah. Ben de sevmiyorum. Takipçilerim de boş boş antrenman zaten. Şöyle totemi atıyorsunuz arkadaşlar. Anlatıyorum değil mi? İyi dinleyin hocanızı. Şimdi rakip takım e, geliyor, ejder kesiyor. Siz de kırılgansınız. Beni girersen hemen öldürürler diyorsunuz. Ölmemeniz için size bir baskın yöntemi göstereceğim. Çok yararlı içerik, akıllı olduğumu düşünüyorum. Umarım size de akıl katarım ama bunu herkes yapamaz. Refleks meselesi, refleks rakibinizin gücünüze bağlı. Şimdi arkadaşlar anlatıyorum. Önce Q'nuzu açın. Sonra W'nuzu açmaya gerek yok ama siz bilirsiniz. W, ulti, hop, Zhonya. Bakın böyle uçarak hasar verdiniz. Gördünüz mü? Ama Q'yu önce bastığım için böyle oldu arkadaşlar. O yüzden böyle baskın atıp rahat çalabiliyorsunuz. Çarpınızı basıp kesinlikle son canla baktığınız çok güçlü rakip. Aynı böyle trolleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Rahat mı rahat orman dövebiliyorsunuz ve ejder soyunuzu da kasabiliyorsunuz. Oradan da bir alamet almadan geçemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şusu zaten hızlı geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Shyvana'nın. Şöyle bir tüküreyim sana. Gel buraya. O, şöyle bir alamet de almadan yapamayacağım. Alamete de vurmayı nasıl öğreteyim arkadaşlar? Bu da öğretici video zaten. Zaten onu ben bakın şöyle arkasına geçin. Bunu vurduğumda zaten kesinlikle çevirin arkadaşlar. Şöyle vurdum mu? Bakın. Gösteriyorum. Arkasında mor yandı. Ona vurun arkadaşlar. Şöyle. Bat. Gördünüz mü? Tek yedi. Mora vuracaksınız. Aa bu adam nasıl döndü falan yapmayın. Şimdi arkadaşlar gelelim fasulyenin faydasına. Shyvana zaten ejderha alev gibi bir şey. Bakın alev ejderi Shyvana çok önemli. Duvarları kırıyor ve böyle gördüğünüz gibi geçebiliyorsunuz. Arkadaşlar o alev ejderi ormancıyı bilmeyenler için çok önemli. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum ve A D C'ler için de büyücüler için de yakıyor. Şimdi güzel mi? Güzel ormancı dön orman dönmeyi öğreteceğim arkadaşlar. Şöyle E'nizi atıyorsunuz. Sonra buna vuruyorsunuz. W'nuzu açıp çarp atmadan arkadaşlar böyle rahat orman dönüyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Alev ejderin mantığı menzilinizi arttırıyor ve orman dönme hızınızı daha da arttırıyor. Bakın şöyle hop gel aslanım şöyle şöyle rakibinizi daha rahat dövebiliyorsunuz. Q'nuz hızlı geliyor. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar Shyvana'da da gösteriyorum. Hızlı orman nasıl döneceğiz?
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Hiç çarp bile atmıyorum. Çarp bile atmıyorum. Bakın golemler dedik. Bakın gördünüz mü? Nasıl rahat. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Bu arada kırmızı çarp değişti arkadaşlar. Haberiniz olsun. Artık tek mavi çarp olacak. Tepemde gözüktüğü gibi. İşte böyle Zhonya'ya basıp falan filan. Şimdi şampiyon değiştireyim arkadaşlar. Şimdi değiştirebiliriz çok şükür. E çünkü öyle olmuyor biliyorsunuz. Nerede o? Şampiyonumu değiştireyim. Videoda uzamasın. Şampiyon şampiyon. Ha, evet arkadaşlar. Nerede o? Orman gibi, Shyvana gibi. Bunları öğreteceğiz arkadaşlar. Bunları öğreneceğiz. Öğrenmezsek sıkıntı çekeriz. Sıradaki adresimiz Gragas arkadaşlar. Arkadaşlar Gragas'a da kesinlikle ve kesinlikle e, alev ejderi kesinlikle çok önemli. Almanız lazım. Kırılgan ormancıları alın. Şimdi para alacağız. Heh, tamamdır. Şöyle A P eşyaları alayım. Bir de Rabadon alırsam tamamdır. Tadından yenmez. Şimdi Zhonya'mızı da aldık. Anladınız ne mantık olduğunu. Seviyede atlatıyoruz. Arkadaşlar Jarvan için de e, tabii ki de e, dağ ejderi çok önemli. Onu da göstermeme gerek yoktur. Şimdi arkadaşlar e, orman dönmeyi öğreteceğim. Canavarları diriltmek istiyorum. Dirilttim abi hocam. Şimdi arkadaşlar sık sık yaptığımız hata. Gragas'la şöyle vuruyoruz. W'muzu açıyoruz ve hop bam. Şöyle gördüğünüz gibi basmadım ama köye siz görmedim sayın. Şöyle. Bakın arkadaşlar buradan güçlendirmede yeni özellik salabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi size ne mi öğreteceğim? Gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Gragas'ta öğrenmeniz gereken combo. Bakın. Böyle ee, gösteriyorum. Hazır mısınız? Aynı Shyvana gibi. Önce Q'nuzu açın arkadaşlar. Tamam mı? Sonra W, hop, ulti. Bakın böyle girip çalacaksınız arkadaşlar. Aynı Shyvana mantığı. Anlatabildim mi? Bir daha e, yapacağım. Sıfır bekleme süresi diyorum arkadaşlar. Uzatmak istemiyorum. Çünkü bunun e, Shyvana'nın ultisi gibi değil. Hızlı yapacağız. Şöyle W'muzu önce açacağız. Sonra Q'muzu açacağız. Böyle W'da tetikte bekliyor olacak. Böyle çalacaksınız arkadaşlar. Rahat mı rahat. Bakın mavi çarpım geldi. Gördünüz mü? Artık kırmızı çarp kalktı arkadaşlar. Bari şu yapılan hatayı da göstermiş olalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, şampiyonu bir daha değiştireyim. Onu da göstermezsem ayıp olabilir. Aslında vazgeçtim ama bir daha göstereyim. Nerede abi Jarvan? Heh, onayladım. Dönüş atalım. Videonun sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Ee, neredesin abi sen? Tamamdır. Ee, paramızı alalım. Para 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 nerede? Affedersiniz arkadaşlar. Parayı karıştırdım heyecandan. Evet. Şimdi arkadaşlar. Jarvan'da da aynı mantık var mı onu denemedim ama olur. Akıllı bir insan olduğum için arkadaşlar. Ben destekle oynuyorum. Böyle akıllıyım. Eri'yi çağır falan tarzı e, Jarvan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar orman nasıl dönülür falan yaptık. Sen aktif misin? Ha, değilmiş. Arkadaşlar şimdi Jarvan oynuyoruz, tamam mı? Arkadaşlar Jarvan'ı ilk Q geliştiriyoruz. Q'su böyle bir yetenek. Fıçık yapıyor. Bakın. Fıçık menzili uzuyor. Tamam mı arkadaşlar? Sakın E vermiyorsunuz. En son W veriyorsunuz. Ondan sonra E. Bakın. Arkadaşlar E'ye çift basın, bakın ne oluyor. Bakın. İki kere E'ye basacağım. Bir, iki. Gördünüz mü? Çok güzel. Yani Q'ya basmanıza gerek yok. Otomatik atlamak istiyorsanız rakibinizi hızlı öldürmek için E açın. Ama E'ye bir daha basarsanız otomatik ona ışınlanır. Ama mızrağınıza da takip edin. Çünkü bekleme süresi çok arkadaşlar. Bakın altta dönüyor. O yüzden Jarvan'da bu hata çok yapılıyor arkadaşlar. Jarvan'da da öğretiyorum. Baskın atması çok kolay şampiyon arkadaşlar. Bakın C'ye bastım. Böyle hızlı mı hızlı dönüyorum. Bakın hızlı. Bakın gördünüz mü? Çok hızlı şampiyon, yemin ederim. Şimdi bakın mızraklara bakın. <laughs> Mübarek Azir. Z gölgesi. Evet arkadaşlar. E, Jarvan'a da dağ izleri çok önemli. Hem tank oluyor hem de duvarlar falan. Ultisi de duvar açtığı için onu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi mantığı gösteriyorum. Tamam mı? Hazır mısınız? Çift E yapıp daha rahat baskın atabileceğiz arkadaşlar. Bakın easy. Size çok güzel bir ormancı öğretiyorum. O kadar zeki bir insanım ki böyle içerik çekeceğim ama biliyorsunuz internet hızım çok kötü. O yüzden yapacağız inşallah. Şöyle iki E basıp videoyu da sonlandıralım. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Böyle zon atacaksınız. Sonra çarpa basacaksınız. İşte dağ izleri dediğim gibi iki E yapıp şöyle hop otomatik gidiyor. Şu an şeyde olduğum için nereye gideceğini şaşırdı.
iki E'ye basıyorum ama böyle Q'ya bastım mı E'ye gitmek zorunda kalmıyorum. Bağlantılı yetenekler. Bu da kalkanımız yavaşlatıyor. Şimdi arkadaşlar mantığı gösteriyorum. Dağ ejderi çok önemli. Bakın. Ultinizi attınız. Bakın rakip kaçamıyor. Sen de kaçamıyorsun. Ama ultiye bastım kırabiliyorsun. Yani çok akıllı bir şampiyon. Bakın. O yüzden böyle oynayacaksınız arkadaşlar. Erili çıkabilirsiniz. Destek oynayabilirsiniz. Her türlü çılgınlık yapabilirsiniz. Bakın mantık bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlere güzel orman dönmeyi öğrettim ve dağ ejderi falan tarz, cart curt tarzı. Size umarım yararlı video olmuşumdur. Kırmızı çarpı elveda arkadaşlar, artık mavi çarpımız var. Artık e, ikisi seçim yapamayacağız. Bence mantıklı olmuş. Kırmızı çarp tutuştur gibi miydi? Hasar veriyor muydu? Belli değildi. Sizlere yararlı video sunduğumu düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar takipte kalın. Hoşça kalın. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Evet arkadaşlar, son olarak Rammus'u unutmuşum. E, Rammus'u da göstereyim. Ondan sonra e, videomuzun sonuna doğru gelelim arkadaşlar. Kusura bakmayın, Rammus'u unuttum. E, kanalımı beğenip videoma abone olalım. E, yorum yapalım. Beğenelim, abone olalım. Rammus'u da göstereyim. Böyle gelip arkadaşlar hop hop böyle çalabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmuşum. Kanalıma beğenip abone olursak arkadaşlar çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.